Kulübümüzün kuruluş sürecinden bugüne gelerek gerek tüzük hazırlanmasında gerekse idari işler anlamında görev almış onursal başkanımız Sayın Rahmi Yılmaz Bey'i konuşmalarını yapmak üzere sahneye davet ediyoruz efendim alkışlarınızla.
Değerli protokol, değerli misafirler, sevgili A.V.P Cihansporlular, sevgili genç sporlu kardeşlerim. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. 2024-2025 sezonu şimdiden hepinize hayırlı olsun. Başkanımız hem geçmişi hem günü önümüzdeki sezonla ilgili bir ayrıntılı konuşma yaptı. Bana çok konuşacak, söyleyecek bir şey kalmadı. Kaldı ki ben de belli bir hazırlıkla gelmedim. Ama geçen bir 56 yıl var, 56 yıl var. Zaman zaman ağabeylik yaptım. Zaman zaman belli görevler yaptım, görevlerde bulundum. Ve 56 yılın sonuçta şahidiyim. Hazırlığım olmadı bile 56 yıldan birkaç pasaj vererek en azından bir kürsüye çıkmışken bir şeyler söylemek isterim. 56 yıl dile kolay, yarım asırı geçirmiş bir süre. 56 yıl değil, 3 yıl, 5 yıl bile spor camiasında, spor kulüplerinde hayatını sürdüremeyen, idame ettiremeyen pek çok kulüp geldi geçti. Ama Cihanspor 56'dır yaşamakta ve 56'dır ayakta. Kuruluşunda, ilk başlangıcında başkanımız hep, bütün konuşmalarda hep sözü edildi. Macirlerin, göçmenlerin kurduğu bir kulüp. Aptal Murat'ta yaşayan Bulgaristan göçmeni, Yunanistan göçmeni ve Yugoslavya göçmeni bir yoğrulmuş bir ailenin, bir grubun kurduğu, macirlerin kurduğu bir kulüptü. Alay konusu olmuştu. Pek çok çevre bunlar, bu macirler bu işi götüremezler, bu hevesleri çabuk biter ve sonunu getiremezler gibi. Ama macirler dedikleri bizim göçmenlik ruhundan kaynaklanan çalışkanlığımız, dürüstlüğümüz, hep güzel özelliklerimizle 56 yıl bu kulüp yaşadı, yaşamaya da devam ediyor. Kulüpler kapanırken, kulüpler hayatlarına veda ederken işte burada gördüğünüz A.V.P Cihanspor biz sadece de başlangıçta benim de içinde olduğum macirlardan teşekkül eden bir kulübün Cihanspor'uydu. Yanlış hatırlamıyorsam 1992 yılı veya o tarihini yanlış hatırlıyor olabilirim. Kapanmakta olan birçok kulüplerden bir tanesi de tarihi bir kulüp olan Ahmet Vefik Paşa Cihanspor'du. Cihanspor sadece kendi yaşamını, kendi sürecini götürmekle kalmadı.
Kapanmakta olan çok önemli bir kulübümüzün bir adını da yanına alarak onu da birlikte yaşatıyor. Yani şu anda A.V.P Spor olarak değil, sadece A.V.P olarak değil, A.V.P Cihanspor olarak yaşama devam ediyor. Başarılarına devam ediyor. 56 yıl aradan geçti. Ben bu arada görev yapan bu süreçte bizi bugüne kadar getiren kurucu başkanımız başta Hayri Dindar olmak üzere görev alan bütün başkanlar, onlara yardımcı olan bütün yönetim kurulu üyeleri, destek olan bütün destekçiler, sponsorlar ve sporcular, herkese bugüne kadar bizleri getirdiğiniz için, bugünleri yaşattığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Başkanlar adına, camia adına, kendim adına hepinize teşekkür ediyorum. Beni sabırla dinlediğiniz için tekrar hepinize teşekkür ediyorum. Hepinize sevgi ve saygılar sunuyorum.
Efendim, bu anlamlı konuşması için Rahmi Yılmaz Beyefendi'ye çok teşekkür ediyoruz.